Öncelikle hepinize selam dostlarım. Yepyeni bir MEXMİ videosu ile daha birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Örümcek Adam modunda gördüğünüz gibi Georgopol'a atlayıp temizlik yapacağız. Şu anlık bir kişi gördüm aynen orada.
Watch out!
Hızlı bir şekilde silahımızı bulalım. Neler var neler var. Abi silah yok. Şaka yapıyorsun. Bir tane Duster tabanca. Evet. Şöyle ben konteynerlara doğru açılıyorum silah bulmak için.
I got supplies.
Sen al onu. Al abiciğim. Olcan dikkat et. Ben biraz loot yapmam lazım. O yüzden açılıyorum. Hiçbir şeyim yok çünkü. A M dört.
Watch out!
O botu alayım ben.
Marked a location.
Çok iyi.
Abi gerçek var yanımda. Vereyim mi?
Hangar. Birinci hangar Emirhan.
Vereyim mi?
Gir gir. Ama dikkatli bir şekilde. Evet onu da vurduk. Çok iyi. Onun üstünde ne var?
Scar aldım, vereyim mi?
Bunun adamları da olacaktı. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi kilimizi aldık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Aynen aynen. Bunun adamlar burada. Benle oynayın. Bot mu vuruyor? Ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor da.
Muhtemelen şeyi buldum. Işınlanma yerini gördüm. O örümcek lan.
Tamam gideriz. Aa adam önümde.
Bir tık yavaş abi.
Önüm var, arkam var. Benim burada. Bu da bitti. Süper.
Abi V S S'ten bir yerden sıkıyor.
Ee, arka bot yüksek ihtimal.
Yo yo gerçek. Gerçek gerçek bakayım. Tepede tepede.
Ama tabii bu şey işaretimde dükkan.
Aa, abi Demirlik'te.
Aynen aynen gördüm. Bekle onu halledeceğim.
Sessiz olacak.
Bot taklidi yapıyorlar ha gerizekalılar. O da beceremiyorlar da. İşin berbat tarafı o yani.
I got supplies.
Emirhan beni alamazsınlar. Beni taradılar.
Baygın verdik. Ben de oynayayım.
Bot.
Ben de oynasam güzel olacak.
Emirhan al, al fırlatıcı vereceğim. Gel.
Vuramadım ya. Neyse. Problem yok. Oo. O botu da alayım bari.
Watch out!
Bu da bir işaretli alışveriş dükkanı var.
Bot var bir dakika.
Supplies.
Allah'ım.
Ya bu botlar da ne güzel vurmaya başladı böyle ya. Çık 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 çık. Bol bat, bol bot baldan tatlıdır.
Çekil abi. Aha.
Aa, arkada araç var. Dön oraya. Düzgün bir yerde dur. Aa, şu tepede dur.
Dur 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 dur.
Bunlar evdeler. Evdeler mi acaba? Aynen aynen evet.
Evet.
Ses çıkarmıyor.
Marked a location.
Bekle. Ben de oyna Oğulcan.
Abi vurayım mı? Vurayım mı? Şu an yola bakıyor. Bak burada. Gördün mü?
Tamam ben aldım. Yazık lan.
Watch out!
Gerçek mi lan o?
Abi arkamız.
Aynen aynen gerçek. Size mi sıkıyorlar? Ona göre.
Evet.
Evet evet.
Evet abi hayır, çok ilerledim.
Bekle bekle dalma.
Oy, böyle bir çalma yok.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Oy.
Abi bize denediler. Yat abi, öbür taraftalar bence.
Gördüm.
Karşıda karşıda karşıda. Helal.
Baygını çek.
Oy.
Sabit durma.
Emirhan'a ben giderim. Emirhan'a ben giderim. Sen ki çıkartmaya bak.
Sisli olacağım burayı.
Güzel. Bence bunlara yapılması gereken rushlamak ama.
Karşı taraftalar zaten. Emir Hanım'ı tanıyorum.
Ses etme. Ben görürsem alacağım. Bana bir işaret verebilirseniz çaktırmadan.
Burada. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tutun birbirinizi.
Hı.
O zaman sen de bayılırsan gidersiniz.
Marked a location.
Göremiyorum ki.
Kit at, kit at. Hocam kit at.
Aa bekle. Son bir. Son bir kitim o da senin olsun.
Bayağı sıkıntı oralar ama.
Gördüm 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 gördüm.
Abi bayıl.
Hayır Umut abi.
Ya benden ya sıkıntı yok. Siz ölmeyin yeter. Anıl, Anıl! Ne yapıyorsun Anıl'cığım? İyisin umarım. Hafiften açılıyorum.
Şuraya geçtiler.
Watch out! Watch out!
Sana doğru, size doğru oynuyor, çıkıyor. Ama ya.
Helal helal, çok güzel. Evet dostlarım, minimizi aldık. Şunu da şöyle çakalım.
We are number one.
Evet dostlarım, videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve böyle videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.